Merhaba değerli dinleyenlerim. Bugün size gece körlüğü hakkında bilgi vereceğim. Gece körlüğü yalnızca erkeklerde görülüyor. E, travmalara bağlı oluşan göz hastalıklarında erkeklerde daha sık görüldüğünü de belirtmek istiyorum. Özellikle tavuk karası denilen hastalıkta kadınların yalnızca gen taşıyıcısı olduklarını ifade etmek istiyorum. Göz bozukluklarında kadın erkek ayrımının genelde olmadığını, fakat gece körlüğü hastalığının erkeklerde daha fazla görüldüğünü belirtmek istiyorum. Ee, gözlük takmayı gerektiren sorunlarda hipermetropi, miyopi ve astigmatizmayı aynı sıklıkta görebilmekteyiz. Özellikle göz bozukluklarında genetik ve çevresel etkenler önemlidir. Bu durum kadın ve erkeklerde aynı sıklıkta etkilemektedir. Göz kapak bozuklukları yine kadın ve erkeklerde aynı sıklıkla görülmektedir. Tedavisinde kadınların daha etkin olduklarını ve e, göz kapak bozukluklarından daha fazla e, yakındıklarını görmekteyiz. Katarak bozuklukları yine özellikle çevresel koşullardan e, etkilenir ve cinsiyet ayrımı göstermez. Keratokonusa geldiğimizde bu hastalık, yani gözün en ön kornea tabakası incelerek bombeleşme gösteren hastalığı genelde kadınlarda daha sık olarak izlenmektedir. Göz kuruluğuna baktığımızda bunlar bilinen gözde batma, yanma, ağrı ve kendini gösteren bir hastalık, özellikle menopoz sonrası kadınlarda sık görülmektedir. İrsi bir hastalık olan gece körlüğü ya da e, tavuk karası olarak adlandırılan retinitis pigmentosa sadece erkeklerde görülürken kadınlarda sadece hastalıkta geni taşırlar. Yine erkeklerde sıkça rastlanan bir hastalık olan santral seröz retinopati olarak isimlendirilen hastalık ani görme e, bozukluklarına sebep olmaktadır. Orta yaş stresli erkeklerde sık olarak görülmektedir. Tiroid hastalıklarının gözü etkilemesi kadınlarda e, daha sık görülmektedir.
Travmalar, travmalara bağlı oluşan göz hastalıkları, e, bunlar göz içi kanamaları, dekolman, göz yırtılmaları erkeklerde daha sık görülmektedir diye e, bilgi vermek istiyorum. E, beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Sevgiyle.